Söylemek isterim ki bugün kadınların verdiği eşitlik ve adalet mücadelesinin sesini yükseltmek için bir aradayız. Bu kentin daha adil, daha eşit ve daha kapsayıcı olması için her birimize çok önemli sorumluluklar düşüyor. Öncelikle bu mücadeleyi sahiplenen tüm hemşehrilerime teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Kadınların üç temel hayati sorunu var. Bunlardan birincisi şiddet. Ben bir kadın belediye başkan adayı olarak kadına karşı şiddet konusunda üzerime ne düşüyorsa yapacağımı bugünden taahhüt etmek istiyorum. otuz bir Mart'ta belediyeyi kazandığımız zaman Aksaray Belediyesi kadına karşı şiddeti önlemek için diğer kurum ve kuruluşlarıyla birlikte organize bir şekilde çalışacak ve bu işin öncüsü olacak. Bunun sözünü veriyorum. İkinci temel sorun eşitlik ve adalet sorunu. Bunun için de hizmetlerimiz arasında kadınları önceliklerimiz arasına koyacağız. Bunun taahhütünü şimdiden vermek isterim. Ulaşım konusunda kadınlara toplu taşımada öncelikler sağlayacağız. Her mahallede yaşam merkezleri oluşturacağız. Bu yaşam merkezlerinin içerisinde kreşler olacak, spor tesisleri olacak, yüzme havuzları olacak, otoparklar olacak, çalışma ofisleri olacak, kütüphaneler olacak. Yine üçüncü temel sorun yoksulluk. Yoksullukla mücadele edeceğiz. Önümüzde bir seçim var ama ne seçim heyecanı var ne de vatandaşlarımızın gündeminde seçim var. Şu an vatandaşın derdi geçim olmuş durumda. Sorunu bu. Şunun sözünü veriyorum, Aksaray'da hiçbir anne çocuğumun beslenme çantasına ne koyacağım diye dertlenmeyecek. Çocuklarımın kırtasiye masrafını nasıl ödeyeceğim diye üzülmeyecek. Eğitimde fırsat eşitliği anlamında çocuğumu nasıl e, özel etütlere, özel derslere gönderebilirim diye dertlenmeyecek. Aksaray Belediyesi olarak çocuklarımıza kantin desteği sunacağız, kırtasiye desteği sunacağız. Çocuklarımız için etüt merkezleri açacağız, ödev kulüpleri açacağız. Koskoca bir ekonomik krizin faturası dar gelirli vatandaşların sırtına yüklendi. Bunun bir kere üzerine kesinlikle gideceğiz. Bizim hedefimiz, bizim siyaset yapma amacımız şehrimizde yoksulluğun kalmaması. İhtiyaç sahibi ailelerimiz için halk kart sunacağız. Temel ihtiyaçlarını halk kartla gidermesini sağlayacağız. İhtiyaç sahibi ailelerimiz için, kadınlar için özel temizlik ve hijyen paket desteği sağlayacağız. Hamile kadınlar için hamile beslenme destek paketleri sağlayacağız. Yeni doğan paket destekleri sağlayacağız. Bu paketlerin içerisinde biberondan ateş ölçere kadar, bebek bezinden ıslak mendile kadar, anne ve babalar için yeni doğan rehber kitapçıkları olan bir paket olacak bu paket. Yani kısacası arkadaşlar, hiçbir vatandaşımızın bu desteklere ihtiyaç kalmadığı güne kadar vatandaşımızın, kadınlarımızın yanında olacağız. Halkçı belediyecilik nedir? Bir belediye halkının, vatandaşının, esnafının, kadınının, gencinin, emeklisinin yanında nasıl durur? Bunu göstereceğiz. Şehircilik anlamında Bir belediye sadece park yapmaz, sadece yol yapmaz. Bir belediye sadece sosyal, kültürel festivallerden sorumlu değildir. Hoş yani bizim belediyemiz bunları da yapmıyor ama bir belediye esasında halkçı belediye olmak zorundadır. Vatandaşının yanında olmak zorundadır. Arkadaşlar, Aksaray bir Nisan sabahından itibaren biz Aksaray'da bambaşka şeyler konuşmaya başlayacağız. Bunun taahhüdünü bugün kadın bir belediye başkan adayı olarak veriyorum. Bu şehrin hiçbir kadını kendini yalnız hissetmeyecek. Bu şehrin hiçbir kadını gece gözyaşlarıyla uyumak zorunda kalmayacak. Çocuklarının karnının aç olmasını kendine dert edinmeyecek. Çocuklarının eğitim hayatını kendine dert edinmeyecek. Aksaray Belediyesi ve Aksaray Belediye Başkanı bu şehrin kadınlarının sonuna dek yanında olacak. Bunun sözünü, taahhütünü bugünden veriyorum. Tüm bu duygu ve düşüncelerimle Eğitim Sen'e tekrardan çok teşekkür ediyorum. sekiz Mart Kadınlar, Emekçi Kadınlar Günümüzü kutluyorum. Kadınlara sonsuz sevgi ve selamlarımı yolluyorum. Kıymetli hemşerilerime saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun, ayaklarınıza sağlık.